Serkan, sen gittiğinden beri Gizmo hep senin kapında ağladı biliyor musun?
Kıyamam ben ona. Gizmoş! Aşkım! Biz böyle anlaşıyoruz abi bunda. Bizim Makbule'den bile akıllı abi bu.
Makbule kim Serkan?
Bizim yardımcımız abi. Demin çayı sunan.
Ha eyvallah. Köpekler öyle en iyi dost deniliyor ya.
Siz sever misiniz köpekleri Fikret abi?
Telepati kuramıyorum. Büyükbaş tercihler arasında. Telefondan Müjdat'ı bir arayayım bakayım. Neredeymiş, kaçta gelecek?
Ya abi Allah aşkına bu akşam bizde kal ya. D V D falan izleriz lütfen.
Zaten aradığınız numaraya ulaşılamıyor diyor.
E, misafirimiz olun Fikret abi bugün.
Olur, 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 olur. Olmazsa şey yaparız ya, tamam yani. Olur, gece olur, akşam olur, fark etmez. Arkadaş, lahmacun güzel de çıkışı kötü be.
Ah Fikret abi. Ben de size giyecek bir şeyler getirmiştim. Hani belki üstünüzü değişmek istersiniz diye.
Çok mu istiyorsun?
Pardon, anlamadım.
E, e, tabii bir yerde rahatlamak lazım, doğru söylüyorsunuz. Teşekkür ederim. Ah be Melis, abi diyerek bizi bitirmem be Melis. Ah be Melis be. Ulan beş aydır tapınakta kel görmekten bıktım ya. Bu nasıl bir güzelliktir arkadaş? Demek çok soyunmamı istiyorsun ha?
Aa yakışmış.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim kilolarımız aynıymış ha.
Tarz oldun abi.
Vallahi.
Vallahi yakışmış.
Güzel durdu ha. Var mı lan bunlardan yedik?
Bakarım abi, bana olmayanları veririm sana hep.
Ben pamuk seviyorum, pamuk. Böyle hani böyle naylon oluyor ya, onu giyemiyorum yani.
Vardır abi, ben yarın baktırırım sana.
Eyvallah. Melis yattı mı?
Uyumuştur o.
Sen ne yapıyorsun?
D V D bakıyordum abi. Da Vinci'nin şifresi var abi.
Kimin şifresi?
Da Vinci'nin abi. Çok güzel film.
Ya Serkan, hala kurtulamadın sen bunlardan ya. Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum. Oğlum her gün her gün bak bunlara takılırsın. Evi yakarsın Allah korusun. Yakma oğlum gece gece mumu.
Meditasyon abi.
Ya sokarım meditasyonuna oğlum. İki erkek yalnız kalırken mum yakar mı lan sen? Manyak mısın? Yakma. Bak. Ekmek burada duruyor. Sen hala Da Vinci'nin şifresindesin be kardeşim. Görüyor musun? Abinin ekmeği budur işte. Raki.
Rocky.
Raki tabii. Koy bakayım.
Ya Fikret abi, çok eğlenceli insansın ya. Seni çok seviyorum. Number one'sın abi.
Oğlum ben de seni seviyorum da bu işlerde giriş çıkış çok önemli. Senin girişlerde problem var. Gecenin ikisinde söylüyorsun, tribe giriyorum, anladın mı? Böyle deli deli hareketler yapma bir de. Hakikaten ben de seni seviyorum da tam net açıklayamıyorsun sevgini.
Hiç ayrılmayalım abi.
Ayrılmayız kanka, ayıp ediyorsun. Koy şunu.
Söylemesi ayıptır. Abin de beş sene boksla uğraştı.
Ne diyorsun? Ağır normal abi.
Emar embar. Rocky'nin bir hocası var ya, Mike Hoca. Yanında kulağı duymayan.
Evet abi.
Aynı onun gibi benim de bir hocam vardı. Adı Mehmet.
Kıyma ne oldu Rocky?
Geliyor hocam. Hocamın kıyma. Benim bir buçuk acılı Adana'yı unutma.
Acı yok Rocky. Acı yok.
Damacanaları bıraktım Nesin yenge.
Allah razı olsun Raki. Senin Rus rakip gelmiş kapalı çarşıdan on tane halı almış.
Koy getir Rahman gitsin, ne yapayım ki? Ona muska yapmayı unutma ha.
Unutmam, Allah elleri ayakları birbirine dolansın inşallah.
İnşallah, inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hacı abi kolay gelsin.
Eyvallah Raki, hoş geldin.
Orhan baba neredesin? Yarım saattir seni arıyorum ya.
Hastaneye gitmiştim.
Baba kurban olayım dişleri ver. Yarın maç var Allah'ını seversen.
Siktir lan. Ben sana diş miş vermem. Kirletip getiriyorsun.
Baba o günkü partner fenaydı.
Olsun vermem ben sana diş.
Yemin ediyorum temizletip getirecektim ama ağzı tutamadık ki.
Ulan bana bak bu sonunda bir daha da sana diş vermem.
Aslan abim benim.
Bu sonra.
Bu son. Ya Orhan baba Allah'ın adını verdim. Şunu verirken sigarayla çay içme. Bu nedir ya?
Hadi ya.
Hacı abi güzel mallar geldi mi sahneye?
Geldi Raki geldi. Çok güzel mallar geldi.
on beş dakikaya çıkıyorum. Ağzını burnunu paramparça edeceğim onu. Give him fuck me? What I want to want to tell them when give him fuck me? Yes. Bak nimetsin, nimetliğini bil. Yani beni uyuz etme, harbiden dalarım sana. Duydun mu lan? Duydun mu lan?
Yeter lan! Adrian, Adrian! Belediyenin malına zarar veriyorsun. Siktir git lan!
Abi ben profesyonel boksörüm ya.
İşte Raki, bu akşamki ekmeğin.
Selamünaleyküm abi.
Sencer, beş yüz dolar Rus'a.
Beş bini Rus'a yaz Sencer.
<laughs> Mehmet Hoca yine sattın çocuğu.
Kiralar birikti Sencer, kiralar.
Ha.
Bizi yakan Mehmet Hoca'dır ya.
Vay be, enteresan abi. Abi ben yatıyorum.
Oldu.
Allah rahatlık versin. Sabah kahvaltıda görüşürüz.
Serkan ben kahvaltıya kalmayabilirim kanka. Müjdat'la sabah ihaleye gideceğiz. Bir ricam olacak senden.
Ne demek abi?
Üzerimde Hint parası var. Var mı Türk parası? Yüz iki yüz bıraksam buraya.
Odadan alıp bırakırım abi.
Sağ ol.
Televizyonu kapatayım mı abi?
Yo ses geliyor, iyi oluyor.
Allah rahatlık versin abi.
Sana da. Evet. Donuna kadar alacağım. Sen ne güzel bir arkadaşsın ya. Ne oluyor lan? Melis Hanım, siz misiniz? Lan? Lan? Neye niyet, neye kısmet. Geç şu tarafa. Köpek dediğim biraz yerini yurdunu bilir oğlum. Her yere zıplayıp hoplama. Al getir şunu hadi. Git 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 koş koş. Oh. Ulan kral çocuk ha.
Bak yine. Ha, ha kokla. Git getir. Allah kahretsin.
Ne çıkmış lan sabah sabah?
Bankacının evinden güzel mallar çıkmış abi.
Güzel mallar ha? Bankayı ha? Bir şey bırakmayın. Hadi toparlayın gelin.
Tamam. Tamam abi.
Müjdat şu gözlükleri versene, güneşe bakamıyorum ya.
Abi daha taksi bitmedi ha.
Yavrum bir dur be, bir dur be. Sabah sabah bizi niye diktin buralara anlamadım ki.
Abi sabah erkenden gidelim malın güzeline kapalım diye ya. Lütfen. Yani sana da yaranamıyoruz ya. Ah siktir, Ferhat abi bizden önce gelmiş.
Ferhat abi kim lan?
Abi burada en güzel malları onlar topluyor.
Biz?
Biz, biz de kalanı topluyoruz abi.
Allah Allah. Oğlum biz artıkçı mıyız lan?
Gözünü seveyim bak bir şey yapma. İşimizi halledelim, malımızı alalım gidelim. Fikret abi.
Sen Fikret abini daha tanımamışsın. Fikret abin için bu tehlikeler fark etmez. Herkese gider bu saatten sonra. O Ferhat abinin bıyıklarını pişmaniye gibi teker teker yer abi.
Hı hı. Yersin abi.
Ne var lan Geblo?
Çok özledim abi, seni görmeye geldim.
Sabah sabah buralarda ne işin var lan kıvrak?
Ya abi oraya gelme, buraya gelme. Yani ben gideyim o zaman ya.
Şşş! Kim lan o hırsız?
Abi öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi.
Siktir lan.
Kim lan bu lavuk?
Ya Fikret abi gözünü seveyim. Hır çıkartma, işimizi bitirip gidelim şuradan.
Bardağı kırdılar. Yürü yürü yürü. Geliyor geliyor da sen içeri girdiğinde şey... Abi ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ya bir dakika.
Ne oluyor abi? Bir dakika abi ne oluyor?
Yürü lan seni dolma bıçağıyla oyarım, bir daha gelme karşıma çıkma.
Bir dakika ne oluyor? Ne oluyor?
Kim lavuk?
Ne lavuğu abi?
Lavuk kim? Lavuk kelimesi ne?
Abi ben arkadaşa söyledim. Kapalan ağzını siz de birader.
Beyler hayırdır? Memur bey bir şey yok. Arkadaşlarına şakalaşıyoruz. No problem.
Beyefendi benim sizle ne samimiyetim var da benimle şakalaşıyorsunuz memur bey?
Ha öyle mi? Ha öyle ha. Öyle.